Abi ama elimdeki speed coil'um mu var? Yaşasın! <laughs> Ya da kafamdan sallamayacağım. Minecraft mı bu la? Hadi. O da lan hadi. Aa, zıplayamıyorum. Zıplıyor. Aa, ya da pardon. Hızlı değildi. Abi kakala. Abi ama zıplamazsın. Hata söyledim ben. Ulan neden şeyler Minecraft yaptılar ya? Aa! Ya da onu yavaşça yapmalıyım. Yuh artık. Ah, gel. Tex. Orada. Creeper vardı la. Yatak. Hola bala. Hola. Aa, tabii zıplamıyordum. Bunlarla mı? Ya da insan sakinleş. Ulan sakin ol be. Yaptım. Aslında zıplayamam ben. Peki doğru. Yok, bu değil. Yukarıdaki hepsi pembe. <laughs> Lan! Ne haber kanka? Ha, yapamıyorum bunu. Sen onun o ne love değil miydi? Ulan neden Minecraft yaptı? Ulan sence ben de diyecektim ki sence Minecraft Roblox mu olur ya? Roblox. Oy! Roblox demeyecektim. Minecraft çok sıkıcı ya. Oo. Hep Minecraft'ta. Allah yeter. Ya da sorayım ya. Hep Minecraft'ta yalancı yapıyorlar ya. Bak mesela ben TV'de bir şey gördüysem aynısı yok. O yüzden sevmiyorum. Onu dikkatlice yapmalıyım.
Aa! Ne çabuk bitirdim. Ha, tamam. Peki. Gözlerim bir şey oldu. Roblox. Ya da kızgın. Ya da kızgın. Reset move mu? O ne demek acaba? <gasps> Bunu neden aldım acaba? Bir de neler var aslında? Dog. Dog'u çok severim. Ya da yüzümü böyle olmasın ya. Farklı bir şey olsun. Allah. Hangisi olsun acaba? Bu olsun bence. Yardıma aldım. Aslında eğer köpek aldıysanız bir şey yapamıyorsunuz. Mesela yürümek çalışıyorum, yüzemiyorum. You hot god. Ya da 100 beat. Nasıl öldüm ben? 100 beat. Valla. Oho. La la la. Oha yani nasıl zıplıyorum artık. Yaşasın. Aa dur. Zıplayınca ölüyor muyum? Ha. <laughs> Ulan. Neden zıpladı? Ya da düzeltmediler, zıplıyoruz.